Evet dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber farklı ilanları değerlendireceğiz. Türkiye'nin özellikle Marmara, Ege bölgesinden, biraz da Akdeniz bölgesinden, zaman zaman Karadeniz bölgesinden sizlere ilanlar vermeye çalışıyorum. Buradaki genel kriterim bir, benim hoşuma gitmesi biraz. İki, fiyat. Üç, denize biraz yakın olması. Denizde uzak olsa da fiyatının uygun olması. Bu kendi tercih etmiş olduğum kriterler. Bunlar değerli dostlar. Yatırım yapıyorsunuz. Her bir yerleriniz farkındayım. Farklı yerler, yani kendinize uygun, cüzi bütçeli de olsa yerler arıyorsunuz. Bu tabii ki parayı çoğaltmanın en iyi yollarından biri. Ben buna katılıyorum. Hele hele müstakil yerler, araziler de bunun içerisinde, arsalar bunun içerisinde. İleriye yönelik bence güzel yatırımlar. Hem yaşam olarak hem yatırım olarak buralar değerlendirilebilir. İleriye yönelik sizlere tavsiyem yerleşim yerlerine, köy yerleşim yerlerine yakın tarlalardan satın almanız. Ya belli bir müddet sonra zaten orası otomatik olarak ne oluyor? İmara açılıyor. Köy yerleşik alanının içerisine giriyor. Ya bunları değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Yani yatırım, toprağa yatılan yatırım her zaman değerlidir. Bunu unutmayalım. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayalım değerli dostlar. Bununla beraber Remax Time Office'te çalışmaktayım. Sizin de vermek istediğiniz, satmak istediğiniz yerleriniz varsa, kiraya vermek istediğiniz yerleriniz varsa, İstanbul içerisinde de olabilir. Bunlarla ilgili benimle irtibata geçebilirsiniz. Telefon numaram aşağıda. Oradan beraber konuşabiliriz. İlk ilanımızla başlayalım. Aydın Efeler'de 112 metrekare alanlı 1 milyon 190 bin lira olan bir yer. Burası 1 milyon 190 bin liraymış. Tek tapu 112 metrekare. Üzerinde yeni yapılmış 65 metrekare sıfır çelik ev. Geniş Aydın şehir manzarası. Aydın merkeze sadece 9 kilometre mesafede. Efendim evin içi kullanıma hazır. Sıfır yapı, sessiz, sakin, doğayla iç içe konum. Hobi evi, hafta sonu evi ya da sürekli yaşam için uygundur. Köy içinde market, cami, ilkokul, sağlık merkezi mevcuttur. Komşuluk ilişkileri gayet iyidir. Pazarlık payı vardır. Kelepir fiyat denmiş bunun için. Şimdi bakıyoruz hemen. Yer burası. İçerisindeki ev de bu değerli dostlar. Hani biraz daha bu bahçe kısmı toparlanabilirse, şuralar toparlanabilirse belki makine girebilir, şurayı düzleyebilir, şu kenarı. Daha da verimli hale gelebilir. Sağdan soldan tepeden görünümü bu. Buranın şu rengi biraz daha açmaya çalışayım. Evet.
Sağdan soldan yol bu şekilde ama şuraya bir yer kondurulmuş. 112 metrekare de olsa bakın şu köşeye bir yer kondurulmuş değerli dostlar. Şimdi devam edelim. Tepeden drone görüntüsü bu. Bakın şurada da bir yer yapılmış. Şurada görüyorsunuz. Yani ileriye yönelik belki taşla kaplanabilir buranın etrafı. Ya da şu yan taraf satılıksa burası da satın alınabilir. Yan tarafta satın alınabilir. Yani şuraya doğru satın alınabilir eğer arazi uygunsa. Bakın şuradan ana yol geçiyor. Evet. Tepeden görüntüsü bu şekilde. Evin iç kısmı, odalar yeni zaten, yeni yapılmış. Eşyalar içerisinde. Evet. Ya burası 2+0 olan bir yer dostlar. Konumuna da baktığımız zaman konum burası. Aydın'a olan uzaklığına bakalım buranın. Aydın'a olan uzaklığı aldığımızda efendim şuradan çekelim. Zaten Aydın'a çok yakın bir yer. Yani Aydın merkeze. Yani şuradan bakın 19 dakikada gidebiliyorsunuz. Şuradan 19 dakikada gidilebiliyor. Şurası tabii tahminim otoban. Otobandan direkt buradan gidemiyorsunuz. Şuradan gidiş yapıyorsunuz. Otobandan tabii ki giriş olsa bak içeriye girersiniz 5 dakikalık mesafede ama 20 dakikada buraya gidiş yapabiliyorsunuz. Kuşadası'na olan uzaklığınız ne olur? 1 saat 10 dakika falan civarı Kuşadası'na olan uzaklık buranın değerli dostlar. Evet, durum budur. Telefon numarası 553 571 7901, 553 571 7901 telefon numarasıyla irtibata geçip burayla ilgili bilgi alabilirsiniz. 1 milyon 190 bin lira buranın fiyatı değerli dostlar. <clears throat> Evet. Antalya Alanya'da bir yer. Burası da 1100 metrekare alanlı bir yer. Evet. Büyük bir bahçesi var. Alanya'ya 40 kilometre dağ harikası bir köy. Köy girişinde tam müstakil modern bir köy evi, eşyalar yeni, yaşama hazır, ihtiyaç nedeniyle satılır. Bu nedenle samimi satış fiyatı yazılıdır. Yani olabilecek satış fiyatı yazılmış. Şimdi bakın tabi buralar yeşillik, çok güzel yerler. Bakın iç kısım fotoğrafları bunlar. Etrafı taşla çevrilmiş bahçe alanı burası. <clears throat> Ev burada, etrafı da şu kırmızıyla çevrilmiş yer. Evet. Evin iç kısmından görüntüler gayet güzel. Oo, şurada manzara harikaymış. Çok güzel. Evet. Oo, bu da güzel. Balkon kısmından muhteşem manzara.
Evet. Ev sağlam, güzel bir ev. Ben onu söyleyeyim. Evet, burası da dış kısmı. Dışarıda bir oturma alanı oluşturulmuş. Çok enteresan bir tabii <clears throat> yapıya sahip. Benim hoşuma gitti şahsen. Değişik yani. Evet. Neymiş burası? 2 milyon 790 bin liraymış buranın fiyatı. Hemen bir bakalım. Buradan aldığınızda Alanya bu tarafta kalıyor. Eğer oraya doğru gideyim derseniz Alanya'ya doğru hemen şuradan alıyorsunuz. Burası kaç? 52, 53, yani bir saat diyebilirsiniz. Biliyorsunuz yani bu Akdeniz bölgesinin özelliği maalesef böyle girintili, çıkıntılı yollar var. Yoksa buradan buraya olan uzaklık 53 dakika değil de 20, 15-20 dakikada bile gidilebilir. Normal bir yol olsa. Alanya'ya 1 saat mesafede, yani 1-1,5 saatte diyebilirsiniz. Mesafede olan bir yer burası. Taşbaşı Camii, işte cami yolu falan burada denmiş. Peki burada şu şeyi merak ettim. Sağlık meselesini burada var. 17 kilometre ötede var. Yani baktığın zaman çok yakında bir sağlık ocağı görünmüyor. Tabii haritaya göre. Şurada var mesela. 7 kilometre ötede. Kuzyaka'da şurada varmış mesela bir sağlık evi mevcut. Eğitimle ilgili baktığınız zaman eğitim, burada ne varmış? Lise var. Vay. Lise Arif Türkaş Anadolu Lisesi Alanya. İlkokul var. Evet, burada bir lise mevcut. Hı. Evet. Enteresan. Evet, 2 milyon 790 bin liraymış buranın fiyatı. Evin etrafını, sağını solunu gördünüz. Müstakil tapulu, 1100 metrekare alanlı, 2 milyon 790 bin lira. Telefon numarası 533 518 97 97 533 518 97 97 imiş buranın telefon numarası. Evet, gelelim bu ilana. Bu da Sakarya'da bir yer. Sakarya'da 3 milyon 800 bin lira. 2462 metrekare alanlı bir yer. 2462 metrekare alanlı bir yer. Efendim, köşe başı 95 metre yol cephalı, tamamı ilarlı, elektrik su aboneliği var, muhteşem doğa manzaralı. İlçe merkezinden 10 dakikadaymış. Arsamız içerisinde bulunan müstakil evimiz bakımsız ve kullanıma uygun değildir. Hali hazırda abonelikleri vardır. Yapıma uygundur demiş. İnşaat yapımına uygundur denmiş. Yer burası. Evet. Yani buralarda İstanbul'a yakın olduğu için sizlere gösteriyorum. Bakın etrafta yapılan yerler var. Bakın burada, burada, şu yukarılarda. Herkes bir şeyler yapmış. Bunun da yeri burası. Efendim.
Sağdan soldan görüntüsü bu. Şuradan bir yolu var. Güzel bir yol. Evet. Yer burası. Ev de burada zaten. Evet. Resimler bu kadar ama en detaylı resim şu 2400 metrekare resmi yol da şurada mevcut yani. Bir bakalım şurada da yerin konumu burası. Yani şuradan nasıl gidilirden bakarsak biz buna İstanbul'dan 2 saat deyin bence. Yaklaşık 2 saat. Çünkü şu an trafik yoğunluğu var zaten. Objektif olmaz. Yaklaşık 2 saat uzak. Hendek çok yakın. Hendek çok yakın. 15 dakika. 13-15 dakika arası Hendek'te. Yani tüm ihtiyaçlarınızı gidereceğiniz yer 10-13 dakika. Yani konumu güzel bence. Konumu iyi. Düzce'ye de yakın. Burası. Arada bir konum. Güzel bir konum. Evet. 3.800.000 lira buraya istenmiş. Dostlar. Telefon numarası da 530 480 48 54 530 480 48 54. Evet, fırsat acil 474 metrekare arsa içinde harika konumda müstakil 4+1 ev denmiş. 300 metrekare alanlı bir yerde. Efendim kat mülkiyetli Tekirdağ Şarköy'de 3.950.000 liraya olan bir yer. Uzun uzun burada bir açıklama yapılmış değerli dostlar. Bir satılık ne demiş? Nakit satılık, pazarlık yok denecek kadar az. Evimiz bulunduğu bölgede 180 tane villa mevcuttur. Çok hızlı değer kazanıyor. Evimizin salon mutfağı 38, 2 tane 12 metrekare odası burada detaylı verilmiş. Prefabrik değildir denmiş. Betonarme beton atıldı demiş bahçeye. Üstüne alacak olan arkadaş veranda ardiye kömürlük yapabilir. Kendi zevkine göre güncel resimler yüklenecek. Ondan sonra 500 metrekare arsa içerisinde 96 metre 4+1 5 odalı çok ferah bir yer. Evimizin kaba inşaatı yönetmeliğe uygun. Evimiz kolonlu, komple kirişlidir. Evimizin çatısında komple tek tek burada anlatılmış. Aracınız için garaj yeri mevcut. Efendim burada detaylı yerleri okursunuz. Ev bu. Dıştan görüntüsü sağdan soldan. Güzel bir görüntüsü var. Bu ön taraftan şuraya bir alan yapılmış. Bu alan ya şey alanı olabilir, çardak için olabilir ya da araba koymak için. Duruma göre değişir. Araba herhalde araba girişi orası anladım. Mermer döşenmiş yerlere. Şurada bir oturma alanı var, balkon. Evet, alanı. Evin iç kısmı da bu şekilde. Gayet güzel duruyor, kutu gibi. İyi. Şimdi kırmızı ile işaretli alan satın alarak yola kadar evimizin bahçesine eklenmiştir. Arsamız 500 metrekare olmuştur. Etrafına panel çit ile çevrilmiştir deniyor şurası.
Yani burası buraya eklenmiş ve deniz de şurada. Evet, yer şurası, bak yola kadar alınmış deniyor. Etrafında da evler yapılı. Evet, tepeden baktığımızda bu şekilde görünüyor. Yani toplamda baktığımız zaman burada. Evet. Şöyle detaylı bakıyorum ben de. Demiş ki 500 metrekare arsa içerisinde 96 metrekare. Evet. Yani toplamda 500 metrekare anladığım kadarıyla yer burada satılık olan. Tabi bunun detayını telefonla arayıp kendiniz öğreneceksiniz. 3 milyon 950 bin liraymış burası. Ha, konumuna da bir bakalım. Şurada denize çok yakın zaten. Şarköy şurada. Burası. Evet, konumda burası Şarköy'de. Şurada bak. Tekirdağ Şarköy burada. Yerde şurada dostlar. Yerde burada. Yani buradan baktığımız zaman hadi bir <clears throat> şeye bakalım, mesafeye bakalım. Mesafe siz 3 saat deyin buraya. 3 saatlik bir mesafe var İstanbul'dan. Efendim 23 dakikada burada Şarköy'e gidiyorsunuz. 20-25 dakika arası Şarköy'e gidilebiliyor. İhtiyaçlarınızın hepsi burada giderilebilirsiniz gözüküyor. Peki ilan numarası ne onu söyleyelim. 121 54 57 779 121 54 57 779 ilan numarasıyla buradan bu siteye girip bilgi alabilirsiniz. Yine Tekirdağ Şarköy'de bir yer burası dostlar. 4 milyon 400 bin lira. Şarköy muhteşem deniz malı müstakil bahçeli full eşyalı 3+1. Her dublekse ait 200 metrekare hobi bahçesi mevcut demiş. Evet. Şimdi bakalım. Efendim. Denize çok yakın konumda. Yer şurası. Bakın kırmızıyla gösterilmiş ya, ortadaki yer. Satılan yer şu ortadaki yer. Yani burası. Vallahi gayet güzel görünüyor. İç kısmı bu şekilde. Mutfak kısmı. Burası bahçe kısmı. Oda. Efendim deniz burası. Yatak odası. Burası üst kat. Ev de burası. Şurası bahçe kısmı. Evet.
Denize yakın gayet ve villa da güzel yani. Hoşuma gitti benim şahsen. Etraflara da bakılabilir. Satılık yerler olabilir etrafında da. 3+1 yer netice itibariyle. Evet. Kat ittifaklı yer. Yine aynı demin gösterdiğim bölgeye yakın bir yer ama Uçarköy'e daha yakın burası. Yani bir 5-10 dakika falandır yani neredeyse. Yanında hemen de. Evet. Evet. Videosu da varmış bunun. Videoya bakalım. Videoda şey var mı? Ha, resimlerin görsel hali varmış videoda. Evet, telefon numarası 534 855 55 00 534 855 55 00 buranın telefon numarası. Muğla Datça'da bir yer. Burası kat mülkiyetli bir yer. 60 metrekare denmiş. Bunu aldım çünkü tatlı bir yapı, yani güzel bir yapı. Datça'da bazen böyle yerler arayanlar da oluyor. 1+1 dubleks, şömineli, balkonlu, modern bir yer denmiş. Sıfır bina. Burada yaz kış oturabilirsiniz demiş. Ondan sonracığım hemen iç kısmına bakalım. Ev burası, bakın dışarıdan da belli oluyor. Gayet kutu gibi güzel yapılmış. Burası lavabo, lavabo diyorum, mutfak kısmı. Bakın gömme yer aynen muhafaza edilmiş. Şurada ocak kısmı var. Efendim. Şu merdiven tabi her şey kendine ama şu ocak sanki burayı kapatmış bu merdiven. Onu düşünmüşlerdir gerçi. Üst kata buradan merdivenle, tahta merdivenle çıkış var. Burası da üst kat. Efendim üst kattaki balkon kısmı. Bakın karşısındaki de aynı şekilde güzel bir yer. Burada üst katta bir oda. Lavabo, banyo. Bu da dışarıdan görüntü. Hoş, tatlı, güzel bir yer. Buranın yandan çekilmiş. Aç açıdan çekilmiş görüntüler. Burası 4 milyon 500 bin lira isteniyor buraya. Efendim, Datça'da tam uç kısmında bu da. Bakın görüyorsunuz Marmaris. Şuradan içeri giriyorsunuz. Datça burada. Datça burada. Bu da adanın uç tarafına <clears throat> doğru olan yer burası da. Sağlık bakalım. Sağlık burada yakında 2 kilometre ötece varmış. Sağlık evi bir tane varmış. Eğitime bakıyorum. Eğitimde aynı yerde ilkokulu var. Evet, ilkokul yakın. İlkokul da yakınmış buraya. Yer de burada görüyorsunuz.
Kaçacağım ben, başımı alıp gideceğim diyenler için güzel bir yer. 4 milyon 500 bin lira buranın fiyatı. Telefon numarası 505 441 88 58, 505 441 88 58. Bu da son ilanımız dostlar. Son ilanımız. Antalya Kaş'ta bu 6 milyon 550 bin lira denmiş buraya. 697 metrekare alanda bir yer. Kaş merkezde 15 dakika. Taş evimiz Sarılar Mahallesi'nde. Tapuda kayıtlı, sorunsuz. Tüm mobilyalar sıfırdır A'dan Z'ye. Arsa çevresi taş yuvarlıdır denmiş. Şimdi bakıyoruz. Ev burada. Etrafı da taşla çevrilmiş. Ev burası. Etrafı taşla çevrilmiş. Efendim buradan bir giriş var. Evet. Buradan yukarıya doğru arabayla bir giriş var. Evin valla gayet güzel, hoş duruyor ev. Onu söyleyeyim ben. Etrafı, taşlar falan bayağı güzel, hoş duruyor. Evin iç kısmı gayet hoş. Yerler aynı şekilde masraftan kaçınmamış. Burası hem mutfakla beraber oda. Yani burada güzel bir veranda alanı yapılmış. Önü de şu şekilde tahta çitle çevrilmiş ve böyle alelade değil, güzel bir şekilde yapılmış. Burası yatak odası kısmı. Burası banyosu. Evet. Lavabo. Dışarıdan görüntüsü. Ev güzel. 697 metrekare, 6 milyon 550 bin lira burası. Müstakil ev. Bakalım neredeymiş. Yeri de şurada. Kaş'a olan uzaklığına bir bakalım buranın. Hemen alıyoruz, bakıyoruz. Kaş'a olan uzaklık. Ha, Kaş'a da çok uzak değil. Bakın yolu da iyi. Yani efendim 19 dakikada gidiyorsunuz yani. Yani 20 dakikaya yakın bir şekilde sahildesiniz. Bu da çok iyi. Güzel yani, çünkü Akdeniz bölgesinde böyle sahile yakın yerler bulmak da biraz mesele oluyor. Yani fiyata bakmak lazım tabii de. Yarım saatte de buradan iniyorsunuz mesela. Konumu da güzel bence. Evet, 6 milyon 550 bin lira ve telefon numarası 536 648 19 38, 536 648 19 38 telefon numarası. Değerli dostlar, son ilanımızdı. Tekrar hatırlatmış olayım. Remax Office'teyim. İlanınız olursa, satmak istediğiniz, kiralamak istediğiniz, İstanbul içerisindeyim ben. Farklı illerdeki ilanları da konuşabiliriz. Eğer karşılıklı uygun olursa. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Takip eden, beğenen, beğenmeyen tüm dostlarımıza selamlar, saygılar.